Oyun durdu. Sahaya atılan maddeler var. Onlar temizlenecek şimdi. Duman içinde kaldı. Tam da bizim anlatım yaptığımız tribünün önü bir anda görüş açısı tabii sıfırlanabilir. Galatasaray taraftarı burası Samiyen, buradan çıkış yok tezahüratını yaklaşık bir saat önceden beri başladı yapıyor. Ve şu anda dumanları görüyorsunuz. Görüş sıfır. Maçın hakemi Orhan Erdemir dumanın yoğun olmadığı bölgede maçın tekrar başlamasını bekleyeceğiz. İstanbulspor Güngören Stadı'nda 14 maç oynadı. 6 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı, 15 gol attı, 9 gol yedi. En çok gol atan ismi Boşnak Zubanovic yedek kulübesinde. Kaleci Zdravkov.